Merhabalar örgü severler. Bu videomuzda sizlerle ayraç, yani kitap ayracı yapacağız. Bir tane örnek buldum. Bu örneği nasıl yapacağımıza şöyle bir baktım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Öncelikle minik bir yuvarlak göbek yapacağız. Şöyle başlayalım. Her zamanki gibi başlıyoruz. Şimdi aslında yine ben diğer işlerde olduğu gibi hesaplamadım. An itibariyle hesaplamaya başlıyorum. Kaç tane trabzan yapacağımıza bir bakalım. İlk göbeği yaparken trabzan ilmeklerden oluşacak. Evet, İpimizin nazlı bir ipimiz var. Ben bu rengi sevdim ve bu rengi seçtim. Ee, turkuaz güzel bir renk. Göze hoş görünüyor. İnsana da biraz böyle ferahlık veriyor. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi. Henüz yedi tane olmuş. on, on bir. Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Şunu bitirelim. Evet, bunu şimdi toparlayalım. Yapacağımız ürüne göre de değişebilir bu durum. Mesela biraz daha büyük yapmak istiyorsak e, tabii daha büyük yapabiliriz. Fakat bu yeterli diye düşünüyorum. Şimdi buradan sonrasında Aa, bakalım. Şimdi on altı tane yaptık ya. sekiz tanesi burada yarım kalacak. Tamam mı? Buradan geriye dönüp baktığımızda iki, dört, altı, sekiz. Bu sekiz tane yarım kalacak. Bunu şuradan hemen bakalım. Evet, bakalım hemen şuradan yerini ayıralım. Ne demiştik? Evet, şimdi sekiz tane bırakacaktık buradan itibaren. Ee, hesapladığımızda geri kalan sekiz tane bizim için yeterli olmuyor. Dolayısıyla biraz daha geriden bırakacağız. Yani buradan iki, dört, altı tane bıraksak bizim için yeterli. Geri kalan on taneyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bakalım nasıl bir iş ortaya çıkacak, nasıl bir şekil alacak. bir, iki. Bunları çoğaltmak için aynı yere birden fazla kez de batabiliriz. Bununla üç oldu. dört, beş, altı. Şimdi altı tane burada bıraktık. Buradan da geldik. Bir zincir çekeceğiz. dört ne oldu? iki, dört, beş tane de zincir yaptık. Gelip şu arada belli bir mesafe bırakmamız gerekiyor. Bakalım. Şu mesafe iyi mi? Hmm, bunu buraya çektiğimizde altı zincir yapabiliriz aslında. Çünkü yukarı doğru çekilecek o e, örgüde. altı tane zincir yaptık. Devam ediyorum. İkinci battık. Burada altı tane yapmıştık. iki, dört, altı. Şöyle bakalım. üç, dört, beş ve bununla altı oldu.
Bu yeterli oldu. Şeklimizi ortaya çıkarttığımızda alt kısmı yeterli bizim için. Bakalım. Evet. Hemen geri dönüyoruz. Bir, iki tane zincirimizi çekip şöyle. Şimdi burada yaparken de arkadaşlar e, aralık bırakacağız. Yani şuraya bir tane zincir çekeceğim. Bir sonrakine batacağım. Bir tane zincir çektim. Sonra bir sonrakine battım. Yani üst kısımdaki aralıklı yer alttakinden az olacak. Çünkü altta altı tane sıkı bir şekilde trabzan yapmıştık ya. Ve her birine tek tek batıyorum. Birer tane zincir yaptıktan sonra buna da bir zincir yapıp şuraya batacağım. Şimdi buna da bir tane zincir yapıp bakalım kaç tane oldu. bir, iki, üç, dört tane aralık oldu. Şuraya bir tane daha battığım takdirde burayı tamamlamış oluyorum. Buraya kadar tamam. Buradan sonrasında ise devam ediyorum. altı tane zincir yapmıştım ya. Bu altı zincirin üzerine oraya güzel bir dolgu yapıyorum şöyle. Kaç oldu? üç oldu. dört, beş, altı. Bakalım nasıl oldu. Çünkü bunu şöyle yukarı çektiğimizde altı doldurabiliriz. Buraya iki tane fazla yapsak. Bakalım. yedi ve sekizinciyi de yapalım. Ve bir tane zincir yapmıyoruz. Pardon, zincir yapmıyoruz. Buradan nereye batıyoruz? Bakalım. Şuraya batıyoruz. Şimdi bunun karşılığını yapacağız ya.
Şuradakinin karşılığı neyse bunun geri gidişini düşünelim. O şekilde yapacağız. Şimdi bir tane zincir, bir tane araya batarak yapıyorum. Bir tane zincir. Bu şekilde. Şöyle bir tane zincir ve araya batıyorum yine. Bir tane zincir ve araya battık. Ve bakıyorum ne kaldı elimde. Bir tane zincir daha yaptım. Ve şu sonuncuya da batarak burayı tamamladım. Şimdi geçiyoruz üst katına. Üst katına iki tane yine zincir yaptım. Üst katında da aynı şekilde devam ediyorum. İki zincir yaptık ya, iki değil de üç yapalım bunu. Şuraya batıyoruz, tamam mı? Yani buraya batacak olsaydık eğer iki zincir yeterliydi. Ama biz şuraya batıyoruz. Tam tepesine bir öncekinde. Şuraya şöyle güzelce. Buradan aldığımız için biz buraya ne yaptık? üç tane zincir yaptık. Ve bir zincir devam. Şimdi bir zincir ve şuraya batıyoruz. Bir zincir ve bir zincir. Bakalım nasıl gidiyor burası. Güzel. Geldik ya buraya. Burada da alttakinde bir tane zincir olduğu için buraya da böyle yaptık. Tamam mıyız? Sonrasında burada alt katta altı tane zincir yapmıştık ya. Buraya da bir altı zincir yapacağız. Bakalım buraya denk getirelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakalım. dört, altı. Okey. Buradan devam ediyoruz.
Nereye devam ediyoruz biliyor musunuz? Yo, devam etmiyoruz. Eksik yaptık. Biz burayı çıkartalım şöyle. Buradan sık iğne olarak devam ediyoruz. Yani böyle geliyorum. Çünkü şu tepede bir kısım yeri bırakmam gerekiyordu. Çünkü öyle olursa altı tane zincirle buraya devam edemeyiz biliyorsunuz. iki. Şurada kaç tane zincir bıraktık? üç tane bırakmamız gerekiyor aslında. Oraya kadar devam edelim. Böyle. Ne oldu? üç. Aynı yere battık çünkü. Tamam mı? Hı. Geldik. dört tane mi oldu? Evet, burası. Aslında şurada aralık. Buraya iki tane daha, bir tane daha batabilirdik. iki, dört, beş oldu. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı zinciri yaptık. Şimdi gelelim şuraya. Ne bırakacağız buradan? bir, iki. Altta iki taneydi. Şuradan batacağız ya. Şöyle. Hı. Ve devam ediyoruz. Neydi buradaki? iki, dört, beş. iki tane oldu. üç, dört ve şöyle beş. Buradan geldik arkadaşlar. Burası biraz farklı olacak. Yani burada bir tane zinciri çektim yine. Bir tane dolgu, trabzan ilmek battım. Tamam mı? Bir. Yine aynı şeyi yapıyorum. Evet. Şurada iki, üç tane yer bırakıyorum. Yani ne demek istiyorum? Burası kalacak. Geri dönüyoruz buradan. Burası e, bu şekilde kalacak. Yoksa böyle böyle devam edersek çok uzun olacak, tamam mı? Yani bunu geldiğimizde de buradan devam edip döneceğiz. Buradan dönemedik çünkü buradaki döneceğimiz yer zaten burasıydı. Dolayısıyla burada Şöyle bir, iki ve üç ilmekle, ki bir tanesi tepe noktaya denk gelecek ya, dönüyoruz. Ve bir tane zincir. Geldik buraya. Evet. Burada şunu yaparken tabii ipimiz biraz rahat bir ip olduğu için geniş göründü. Belki biraz da ipten de kaynaklı ve bizim şurada yaptığımız sayıdan da kaynaklı biraz büyük bir ayraç oldu bu. Burada ayrı böyle delikli yapmaya devam ediyoruz. Ta ki nereye kadar? Son yere gelene kadar. Şimdi bir tane daha yapalım. Ne oldu? bir, iki, üç tane aralık oldu. Gel. Evet, buradan son kısma iki tane batarak, aslında şuradan da devam edelim. Buraya da iki tane batabiliriz. Burasına da iki tane batarsak. Ayraçımızın illa de boyu uzun olması gerekmiyor. Yani bütün kitabın bir baştan bir başa. Çünkü kitapların boyutları değişebiliyor. Biz e, bunu belli bir şekil aldırarak ayraç yaparak kullanacağız. Şimdi bakalım ne yapıyoruz? Geldik e, buranın tamamını, değil mi, yapmaya? iki, üç, dört, beş ve altı. Alt kısımda sekiz tane yapmıştık. yedi ve sekiz. Şimdi geldik. Bakalım burada nasıl gitmiştik. Bir diptekine şuraya batarak böyle yapmıştık.
Sonra bakalım sık iğnede nasıl yapmıştık? Şuraya sık iğne diyorum. Sıkı bak batmıştık bir yere. Bir, iki ve şunu da yaptığımda üç oldu. Şuradaki de dört olmuştu. Öyle değil mi? Bakalım. Sık iğne batmıştık ya. iki tane de öyle dört. Bir tane daha şuraya batacağım. Sıkı olarak bir yerden iki kez batarak devam ediyorum. Şimdi bununla beş oldu. Burası tamam. Geliyoruz ya şurada bir, iki, üç. Burada ne kalmıştı? Aralık bir, iki, üç aralık kalmıştı. bir, iki, üç aralık kalacak şekilde. Hatta bunu dört de yapabiliriz. Şuradan dönebiliriz de. Bir tane zincir. Şuraya. Hemen. Şöyle bir tane zincir. Şu aralığa batıyorum. Ve bir tane zincir. Üç tane kalacak şekilde yaptık. Ve buradan geriye dönüyoruz. bir, iki, üç. Şuraya batarak devam ediyoruz. Şimdi bütün e, örneğimizde arkadaşlar böyle devam edeceğiz. Buradan geleceğiz aynı şekilde buraya kadar e, delikli bir şekilde yaparak, sonra buradan sık iğne yaparak gideceğiz. Sonra burada delikli yapacağız. Şurada yine üç tane yer kalacak şekilde ayarlayarak yukarı doğru devam edeceğiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz ve istediğimiz yerde bitirebiliriz. Burada istersek daha büyük yapabiliriz. Ben şimdi şu anda bunları yaptım ama şurayı doldurduktan sonra da böyle devam edebiliriz. Ee, siz nasıl hani takdir ederseniz bakalım, ben şimdi bunu nasıl bitireceğim ona bakalım. Ben de biraz doğaçlama yapacağım açıkçası.
Burada böyle geri dönüp geldim arkadaşlar. Fakat burayı daha fazla dağıtmak istemediğim için her yerden bir tane batıyorum. Nasıl yapacağım şimdi? Bunları tek tek batarak devam edeceğim. Yani şöyle. Yani zincir bırakmadan, araya bir delikleme yapmadan, pencere gibi yapmadan. Ee, şuradaki zinciri de beş tane yaptım. Kısalttım. Çünkü burası çok dağılıyor ya. Biraz toparlamak istiyorum şeklimi. Burada neye karar verdim biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi bir tane zincir yapayım. Şuraya dönüş yapıyorum ya. Sık iğne yaptım. Sonra tekrar gelip bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi buraya gelirken aynı şekilde geldim. Burada yine üç tane açık bıraktım. Şuraya bir ve iki tane zincir çektim. Kenarlarına tırtık yapmaya karar verdim. Ve bir tırtık yaptım. Hop böyle. Şimdi buradan bir tane daha şöyle buraya iki tane tırtıklı. Bir, iki, ne dedik? Üç tane mi zincir yaptık? Üç. Bu da üçüncü zincirimiz. Şuraya geldik ve aynı yerden bir tırtık daha, bir sık iğne daha yaptım. Yani bir tane sık iğne, bir tane tırtık, bir tane sık iğne, bir tane tırtık şeklinde devam ediyorum. Evet, neticeye vardık arkadaşlar. Burada bütün tamamını üst katın, yani son satırın dolgulu yaptıktan sonra sonuncusuna tırtıklı bir şekilde böyle kırpıklı bir yer yaparak modelimizi bitirmiş bulunuyoruz. Buradan ayracıma bir kuyruk yapacağım arkadaşlar. Kitabın arasından görünmesi için. Şunu şöyle çekip buraya başlıyorum. Bir tane de şuradan evet batarak işimi biraz garantiye almak istiyorum. Evet, şuraya batalım.
Ayracıma kuyruk yapmaya karar vermiştim ya. İşte böyle sık iğneyle burayı da kalınlaştırarak gidiyorum. Sadece zincir yaparsam biraz tuhaf gelebilir, tuhaf olabilir. Sık iğneyle gitmeyi tercih ettim. Üzerine incili boncuklu süsler yapılabilir. Fakat kitabın arasında tabii ki düz durması daha önemli. Çünkü kitabın arasında bakalım. Yani kitaba böyle potluk yapmamalı, kitabın şeyini, düzenini bozmamalı yani görüntüsünü. Şöyle burayı da yaptık. Buraya da, çünkü az önce burayı yaparken biraz sıkıntı yaşamıştık. Evet, bunları şöyle, evet, burayı hesaplamadığımız için böyle oldu ama sıkıntı yok. Hemen bir kitap alarak elimize şöyle bunu kullanabiliriz. Yani ayraç olarak. İpimiz tabii ince olursa daha güzel olur. Ee, bizim ipimiz biraz kalın olduğu için de böyle. Tabii bunları böyle bırakmayacağız. Bunları düzelteceğiz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.